Evet arkadaşlar,
Doğradığımı kesin içine şey yapayım mı?
Bir tane bana versene.
Hayata Dair Her Şey kanalından ben Onur.
Abi herkese ver de bari herkesin şeyi gitsin. <laughs> Beklentisi gitsin.
Bugün
Oo lokum.
Raşit Hocam
Çok iyi abi, mükemmel.
Yani acı at, var yanımda, atabilirim isterseniz.
yaklaşık iki saattir
Pardon.
Abi biraz daha acı katabilirsin.
yoğurmuş olduğu etli çiğ köftesinin
Şu Biliyorum ki hiç acı yok.
Hepsine uğraşma. Ben
Aras.
Hani ben acıya hassas, yani acı yemem ama çok az katarsan da hiçbir
son halini görüyorsunuz.
Nereye koydular bunu?
şey olmaz yani.
Tamam abi.
Şu an olabilir.
Ee, sebzeleri de içerisine
Yok acısı yok yok acısı yok. Ben de acı yemem de.
Ben Mehmet Hocam o.
koyduktan sonra çiğ köftemiz hazır hale gelecek.
Şurada bıçak var abi bak.
Ben açarım ya.
Buna zaten isot attın değil mi?
Tabi tabi. üç yüz elli gram isot var bunun içinde.
Evet Raşit Başkan, senden alalım. Bunda şu anda ne kadar bulgur var?
Dök tut eline de çok şey almasın.
Abi sen kafana göre ya.
Kaç kilo bulgur var?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
üç kilo bulgur var abi burada.
üç kilo bulgura kaç kilo kıyma?
bir kilo.
Abi bu yeter mi?
bir kilo kıyma.
Bakın bir.
Dök ya, hepsini dök ya.
Kıymanın iki sefer mi çekilmesi gerekiyor?
Abi kör edersin bizi.
Ya acı diye bir şey olmaz.
Yeter yeter yeter.
altı yedi sefer çektirdim.
altı yedi sefer çekilmesi
Ya bir şey olmaz.
altı yedi sefer.
gerekiyor, evet.
Devede kulak acı mı?
Abi o çıkmaz bizden ya.
Evet abi.
Gördüğünüz gibi soğanımızı da ekliyoruz.
Sen deve kulak diyorsun ya.
Ondan sonra Urfa usulü çiğ köftemiz hazır hale gelecek. Bir de işin püf noktası su katmadan yoğurmuş.
Nar ekşisi de almışlar.
Evet.
Yani su katılmıyor. Bilginiz olsun. Zeytinyağımızı da döktük. Biraz daha ilave ettik. Öncesinde de zeytinyağı atmıştık zaten.
Sen ne yapıyorsun ya?
Evet. Kanalımıza video çekiyoruz. Merak eden arkadaşlar var burada.
Bunu yıkadınız, yıkadınız mı abi?
Onun için sayın takipçilerim, özür diliyorum sizden. Burada soğan doğruyorlar. Evet. Raşit Başkan yoğurmaya başladı tekrardan.
Başka şu kolumu bir çeksene ya.
Çekelim. Hizmette sınır yok arkadaşlar.
Eyvallah.
Kanalıma abone olun, like atın.
Yarım yarım böldüm limonları. Dörde falan bölmüyorum ha.
Yarım yarım yeterli olabilir. Bakın görüyorsunuz limonlar nasıl böyle yediriliyor.
İsterseniz yüzde elli yüzde elli de yapabilirsiniz.
Kaç yıldır çiğ köfte yapıyorsunuz Raşit Aras?
beş yıldır başkan.
beş yıldır maşallah, beş yıldır Raşit Bey çiğ köfte yaptığını söyledi. Evet, görüyorsunuz. Zaten kıvam almış vaziyette. Sadece son
Evet, bunu al abi. He? Bunu al da. Şunu ben içine vereyim mi bunu?
sebzelerini ekliyoruz.
Hı? Ver ver, bilmiyorum ki. Daha döküyoruz değil mi?
Evet abi.
Kaç top?
Evet, geliyor.
Vallahi durabiliriz. Siz bilirsiniz. Bak ne kadar seviyorsanız ona göre.
Biraz da maydanoz yap.
Maydanoz da lazım.
Bundan, bundan sonra yeter o zaman.
Biraz may...
Bu yeşillik güzel oldu. Ha?
Tabii canım.
Yok arabadan
Birazdan acılı sevenler için ayrıyeten bir ekstra acı da ekleyeceğiz bir kısmına.
Bak yoksa benim arabada da vardır peçete abi. Bir bak da.
Başka maydanoz atmıyorsun değil mi sen?
Az var başkan, atacağız şimdi.
Ha, atıyorsun. Ben de atarım da güzel yakışıyor.
Tabii ya, yeşillik iyi oluyor.
Hı hı.
Bazı yörelerde kısır olduğunu iddia ediyorlar ve atmıyorlar, biliyor musun?
Su koyarsan kısır oluyor abi ya.
Evet.
Değil mi?
Bazısı buzla da yoğuruyor değil mi? Buz koyuyor musun?
Evet, ben onu da sevmiyorum. Hiç su olmayacak abi.
Abi hiç su da çok zor ya. Yani zor, yoğurması zor.
Domates suyuyla. Evet.
Ya sonuçta domateste de su var yani, değil mi?
Emek emek.
Hiç su olmadan da zaten olmaz herhalde.
Bunları çöpten alalım.
Yok.
Çöp, çöpe mi açacağız?
Ortalığı atmayalım. Çöp poşeti var mı?
Çöp poşetimiz var abi.
Şu anda kıvam aldı zaten, değil mi? Sadece yeşilliği karıştırmak için yapıyoruz.
Evet.
Var, sona koyalım abi.
Evet. İsmail Hoca ile de görüştüm bugün.
He, ne diyor?
Mesajla. Raşit bize çiğ köfte yapıyor dedim. Keyfimiz keyif dedim.
He.
Davet ettim de dersi varmış. Evet arkadaşlar.
Çöpçüden çıkmış tahtalarını kullanıyor.
İşte görüyorsunuz. Dünyanın yedi harikasından birisi olabilir. Yani tarihi değiştirebilir arkadaşlar. O derece.
Tamam abi. Yeşillik tamam.
Tamam.
Evet.
Acı kaçacaksın mı Güney abi de? Acı kaçacaksın mı?
Oğlum ya.
Atma abi ya, yeterdir daha.
Bak siz biliyorsunuz, bana fark etmez.
Acı, acı en son kalan kısmına bize atıversen.
Ver bakayım bir tane daha.
Zaten isot'ta zaten acı olmuyor ya.
E işte.
Isot'ta acı olmaz.
Çok acı değil.
Hiç yok. Dök hepsini.
Ver.
Var mı acı?
Yo yo, buna biber atmak lazım ya.
Bu adam, adam problem yaşıyor belki abi.
Ya abi.
Söylemek istemiyorum belki de.
Hayır illa yani acıyı döküp de bizi burada.
Yok, acı yok yani.
Var abi, olmaz mı ya? Hiç gelmiyor mu sana? Nasıl yok?
Acı yeter yeter.
Var mı abi acı?
Çok attınız ya.
Senin acı reseptörlerin bozulmuş.
Yani acı isteyen önüne atsın artık.
Şu anda bunda hayır.
Ya aynen, yeter değil mi?
Bence yeter.
Beni
Beni
Yüzde onluk bir acı
baskı
Ver bakayım.
onda olsun,
Raşit.
Hayır hayır.
gerisi önüne atsın.
Bak abi son haline bir daha bak.
Arkadaşlar bunda hiç, şu anda hiç acı yok. Sıfır acı şu.
Ahmet Hoca sen de bak. Sen de acı çok.
Zaten isot da acı olmaz. Isot tatlı.
Acı yok bunda ya.
Buna pul biber atacaksın.
Abi bu şu
Bunda acı yok.
Acı yok ya.
haliyle kısır gibi.
Heh.
Hiç acı yok.
Tamam.
Hiç acı yok. Tabii ki de.
Mehmet'e bir ayıralım.
Ha. Abi kız.
Bir bırak ya, atacak hepsini.
Yeter yeter yeter.
Hepsini atacak mı?
Allah Allah,
Ya
Yeter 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 yeter.
yeter.
At at at.
arkadaşlar.
Gerisini sen ye abi, dur.
Ya başkan sen müdahale et. O isot acılı değil ki. Ona istediğin kadar at.
Çok acı değil, evet.
Lezzetli olmuş.
Çok acı değil.
Allah Raşit eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Bizi yakacak, duman edecek ya.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Marul yeter.
Yeter yeter.
Lavaş da var.
Çünkü biz lavaş yemediğimiz için.
Lavaş da var abi.
Evet arkadaşlar bakın
Lavaş da var.
Ya bir şey bizi yeriz,
son
Ben lavaş
biz lavaş yeriz ya.
hali
Lavaş.
ben
çiğ köftemiz
Yiyenler illaki olur lavaş yani.
Ben yerim lavaş.
şu şekilde
Şu acılı yerden alalım.
He, ona bak abi.
kapatıyoruz.
ya
Acılı yerden alalım.
Daha sonra
bence
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
kenardaki ağaçların yapraklarını sana